Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Borsayı Yenmek Peter Lynch kitabının 3 tane dersiyle alakalı, bu kitabın sonunda kendisinin de söylediği 3 tane dersiyle alakalı kitabın sonunda çok fazla söylediği tavsiye var. Tüm kurallarını derlediği böyle 1, 2, 3 sayfalık bir bölümü sırf ona ayırmış. Buradan 3 tanesini seçtim önemli bulduğum. Bunların ne anlama geldiği üzerine bir tartışma gibi bir video olacak. Şimdi ilk Peter Lynch kuralıyla başlayalım. Ülkenin her bölgesinde ve her sanayide gözlem gücü yüksek bir yatırımcı ileride büyüyerek yüksek kar sağlayacak firmaları profesyonellerden çok daha önce keşfedebilir. Şimdi bu ne demek? Peter Lynch burada şundan bahsediyor. Profesyonel insanlar bir kurumda çalıştıkları için Peter Lynch'e göre şeyleri azdır. Belirli standart çerçeveler içinde çalışmaları, bir para karşılığında çalıştıkları için görmesi gerekenleri görürler diyor Peter Lynch. O yüzden normal bir yatırımcının böyle bir zorunlu olmadığı için kendisi o profesyonellerden çok daha önce kendi kararlarıyla çok daha karlı hisseleri keşfedebilir. Peter Lynch bundan bahsediyor. O yüzden aslında profesyonellere karşı yarışmakta birazcık avantajlı olduğunuzu belirtiyor. Bunun sebebi ise dediğim gibi ülkenin her bölgesinde ve her sanayide gözlem gücü yüksek bir yatırımcı ileride büyüyerek yüksek kar sağlayacak firmaları profesyonellerden çok daha önce keşfedebilir. Çünkü sizde bir sınırlama yok. Sizi sınırlayan bir kurum da yok. Bunun sebebinde tabii size bir artı olarak dönüyor. İkiye geçelim. Her zaman kaygılanacak bir şeyler bulunur. Hafta sonları oturup kara kara düşünmekten vazgeçin ve televizyondaki kötü haberleri görmezlikten gelin. Hisse satacaksanız bu şirketin durumu kötü olsun diye olsun. Şirketin durumu kötü diye olsun. Kusura bakmayın, dünyanın sonu geldi diye değil. Şimdi bu ne demek? Her zaman kaygılanacak bir şeyler bulunur. Şu anda girseniz bir sürü analist kıyamet koptu diyor. Nasıl diyeyim, gidin Investing'e, başka yerlere, platformlarda bir sürü yorumlar var. Yani felaket tellahı yapacak çok insan var. Bunu bulmak da çok kolay <laughs> sosyal medyada. Dediğim gibi, yani dediği gibi bu hisse satacaksanız bu söylentilere yer yok. Bu söylentilere göre hisse satmayın. Kendi niye aldıysanız der Peter Lynch, alma sebebiniz neyse o durum terse döndüğü zaman satın. Atıyorum bilançosu iyi diye aldınız, bilanço kötüye döndü, satabilirsiniz gibi veya düşük diye aldığınız fiyatı teknik grafikten baktınız, atıyorum RSI aşırı alıma geldi, satabilirsiniz eğer RSI aşırı satımda diye aldıysanız gibisinden düşük Yani niye aldıysan tam tersine döndüğü zaman durum satabilirsin der. Bu da bundan bahsediyor. Yani Wall Street'te söylentiler, şu an işte Investing gibi uygulamalardaki söylentiler. Bir sonraki kitap, bir bununla alakalı da video çekeceğim. Darvas Box'taki, yani Nicholas Darvas'ın yazdığı kitabın da şeyi birçok başarısız işlem sebebi söylentidir. O yüzden söylentilere fazla kulak takmamak gerekiyor. Üçüncü, başarılı şirketleri, hisseleri satın aldığınız zaman, bir dakika, başarılı şirketlerin hisselerini satın aldığınızda zaman sizin yanınızdadır. Sabırlı olun. Walmart ilk 5 yılda kaçtıysa sonraki 5 yılda yakalayabilirsiniz. Opsiyon satın aldığınızda ise zamanında karşınıza alırsınız. Yani düzenli bir şirkete alım yaparsanız, yani alım şey olursa, nasıl diyeyim, alım aldığınız hisse karlıysa ve büyükse siz bu hissede zaman sizin yanınızdadır. Çünkü o hisse daha da karlanır, daha da büyür, daha da iyi yerlere gelir. Zaman sizin yanınızdadır uzun vadede. Ve zamana karşı yarışmak çok zordur. Ama trade gibi böyle opsiyon işlemi alacaksınız eğer ki, bu sefer zaman sizin yanınızda değil. Zaman opsiyonun yanında. Niye? Çünkü her an her şey olabilir. O anlık psikolojiyle, o anlık nasıl diyeyim, anlık bir haberle piyasa ne isterse onu fiyatlayabilir o an. Teknik grafikler her zaman işe yaramayabilir. Ha, bu arada temel analiz de her zaman işe yarar demiyorum. Ama daha uzun vadede baktığınızda ötekine göre çok daha iyi zamandan destek alırsınız uzun vadeli ve büyüyeceğini düşündüğünüz yatırımlarda. Bugünlük <laughs> bu kadar. 3 tane borsayı yenmek kitabından kural derledim. Hepinize iyi akşamlar.